Gazze kent merkezini ele geçirip oradaki tünelleri imha etmek isteyen İsrail ordusu İ D F, Gazze şeridinin kuzeyini bombaladıktan sonra kuzeydeki Beyt Lahya ve Beyt Hanun'dan ve güneydeki Nuseyrat mülteci kampının kuzeyinden Gazze kent merkezine ilerlemeye çalışıyor. Gazze kenti tam anlamıyla kent içinde bir kent. Burası dünya genelinde nüfusu en yoğun kentlerden biri. Kentin bir de yerin altında bir dünyası var. Filistinliler geçmişte abluka altındaki Gazze şeridine Mısır'dan her türlü malı gizlice getirmek için sınır yakınında tüneller kazmışlardı. Fakat Mısır daha sonra bu tünelleri güvenlik açığı olarak görerek sınırdaki tünelleri lağım suyuyla doldurmuş ve tünel girişi olan evleri yıkmıştı. Herekâ el-Mukavveme el-İzamiye yani İslami Direniş Hareketi'nin kısaltmasıyla bilinen Hamas, iki bin yedide Gazze'de iktidarı ele geçirdikten sonra İsrail'in Gazze şeridinin ablukası arttı ve bölgeye kara ve hava harekatları sıkılaştı. Hamas bu dönemde daha fazla tünel kazmaya başladı ve tünelleri yalnızca kaçakçılık için değil, aynı zamanda sığınak, askeri üs, komuta merkezi ve mühimmat deposu olarak kullanmaya başladı. Birbirine bağlanan tüneller Hamas militanları için önemli bir savunma üssü haline geldi. Hamas bu tüneller sayesinde ağır bombardımandan korunabiliyor, Gazze içinde gizlice hareket edebiliyor, gıda ve cephane stoğunu yenileyebiliyor ve sürpriz saldırılar düzenleyebiliyordu. Düzenli hava saldırılarına uğrayan bir bölgede gelişmiş bir tünel ağı inşa etmek pek de mantıksız sayılmaz. Bir zamanlar kaçakçılık için kullanılan tüneller zamanla savunma ve saldırı amacıyla kullanılmaya başlandı. İsrail, Gazze şeridindeki beş yüz kilometre uzunluğundaki tünelleri Gazze metrosu olarak adlandırmakta. Bu tünel ağı o kadar uzun ki Londra metrosu bile dört yüz kilometre uzunluğunda. Bazı akademisyenlere ve İsrail istihbaratına göre Gazze şeridindeki tünellerin giriş çıkışları evler veya cami gibi binaların altında ya da çalılarla kamufle edilmiş vaziyette. Hamas, elektrikli ya da hava basınçlı kaya delicileri kullanarak tünelleri kazıyor. Tüneller genellikle yerin on sekiz ila yirmi beş metre altında kazılıyor ve kazma hızı günlük dört beş metre civarında. Ekim iki bin yirmide İ D F'nin özel yeraltı muharebe birimi Yahalom, Hamas'ın şu ana kadarki en derin tüneli olan yetmiş metrelik bir tüneli tespit etti. İsrail kuvvetleri, İsrail'in anti-tünel sensörünün yer altında olağan dışı titreşimler algılamasının ardından bu tüneli buldu. Hamas militanları İsrail'in ve A B D'nin istihbarat birimlerine yakalanmamak için tünellerde cep telefonu ve bilgisayar kullanmaktan kaçındılar. Militanlar haberleşme için yer altındaki sabit telefon hattını kullandılar. İsrail, iki bin on dörtte söz konusu tünelleri ve yeraltı tesislerini imha etmek için Gazze'ye koruyucu hat operasyonunu düzenledi. Fakat bu operasyonda tünellerin çok az bir bölümü imha edildi. Modern Savaş Enstitüsü'ndeki meskun mahal muharebesi uzmanı John Spencer, tek bir savaşçının bile tünellerdeki dar bir geçitte daha büyük bir kuvvete karşı tutabileceğini belirtiyor. Spencer, Gazze'deki tünellere karşı İsrail'in tünelleri tespit etme, temizleme ve imha etme becerisine sahip Yahalom adlı elit komando birliğine ve Oketz adlı K dokuz köpek birliğine sahip olduğunu ifade ediyor.
Reichman Üniversitesi'ndeki yeraltı muharebesi uzmanı Richmond Barak, C N N'e verdiği bir mülakatta Gazze'deki tünel ağının İsrail kuvvetlerine epey sorun çıkartabileceğini belirtiyor. Barak, İsrail'in on yıl önceki operasyonunda altı tüneli ancak altı haftada tespit edebildiğini ifade ediyor. Peki Hamas'ın gelişmiş tünel ağına karşı İsrail ordusu ne yapabilir? Profesör Richmond'a göre yüksek basınçlı suyla tünellerin ve bağlantılı yapıların bir kısmı çökertilebilir. Fakat bu yöntem sivil ve rehine kaybına yol açabilir. Öte yandan medyadaki bazı haberlere ve İsrail istihbaratının verdiği bilgilere göre İsrail ordusu kara birliklerini Gazze'deki tünellere sokmayı istemiyor. İsrail ordusu şu ana kadar tünel ağının giriş çıkış noktalarını insansız hava araçları, savaş uçakları ve kara birliklerinin patlayıcı mühimmatlarıyla imha etmeye çalıştı. Tünel ağının genişliği ve derinliği hesaba katıldığında tünellerin giriş çıkış noktalarını tespit etmek pek de kolay bir iş değil. İsrail kara birlikleri bu noktaları tespit ettiklerinde ya konvansiyonel patlayıcılar kullanmaktalar ya da sünger ya da köpük bombası denen bir kimyasal bileşimi kullanmaktalar. Patlayıcı içermeyen sünger bombası tünelin girişine atıldığında patlayıp hızla sertleşen bir köpük salmak suretiyle geçitleri tıkamakta. Bazı uzmanlar İsrail ordusunun tünellerde kullanımı yasak kimyasal gazlar kullanabileceğini iddia etmekte. Her ne kadar bin dokuz yüz yirmi beş Cenevre Protokolü savaşta zehirli gazların kullanımını yasaklasa da yakın bir süre önce Gazze limanında ve Lübnan sınırında beyaz fosfor bombası kullandığı öne sürülen İsrail ordusunun ne yapacağı kestirilemiyor. Tünellere karşı diğer bir yöntemse yer altındaki rutubetli ve engebeli şartlarda çalışabilen dronların ve robotların kullanımı. Ancak bu robotların da bazı sınırları bulunmakta. Robot bilimi uzmanı Hoa Nguyen, taktik amaçlı kullanılan robotların kontrol istasyonlarıyla sinyal iletişiminin sahadaki herhangi bir robotlu operasyonda en büyük zafiyet olduğunu belirtiyor. Bunun sebebi tünel veya diğer yapıların frekanslarını engelleyerek robotların düzgün çalışmalarına mani olmaları. Yıllar içinde tünel tespit teknolojisini geliştiren İsrail, yeraltı radarları, sismik sensörleri ve diğer özel ekipmanları ile tünellerin inşasını ve yer altındaki hareketleri kısmen saptayabiliyor. Tüneller tespit edildiğinde hava kuvvetleri verilen konumu bombalıyor. Tünellere yönelik muhtemel operasyonların eğitimi için İsrail ordusu her ne kadar sanal gerçeklik başlıklarıyla simülasyonlar yapsa da bu cihazlar yer altındaki psikolojik ve fiziksel rahatsızlığı ve kapalı alanda olmanın yarattığı stresi tam olarak simüle edememekte. Hamas, İsrail askeri Gilad Shalit'i tüneller vasıtasıyla kaçırıp beş sene rehin tuttuktan sonra İsrail, Shalit'i geri alabilmek için bin Filistinli tutsağı takas etmek zorunda kalmıştı. İsrail, Yahalom ve diğer bazı elit yeraltı birliklerine sahip olsa da tünellerin büyüklüğü düşünüldüğünde operasyon yapabilecek yeterli güce sahip değil. Bazı haberlere göre İsrail'e yardım için bölgeye A B D'nin özel Delta Force, Ranger, SEAL birlikleri ve bazı özel paralı askerleri intikal etseler de bunların tünellere girip girmeyecekleri de bir muamma. Gazze'deki ve Vietnam'daki tünel sistemlerinin ikisi de gizlenmek ve savunma için inşa edilmiştir. Her iki örnekte de tüneller kendi bölgelerini savunan gerilla güçlerinin düşman saldırılarından kaçmak ve düşmana vurkaç saldırı düzenlemek için kullandıkları bir araçtı. Ancak Vietnam Savaşı ve İsrail-Filistin çatışmalarındaki coğrafi şartlar farklı.
Gazze'deki tüneller yoğun sivil nüfusun olduğu meskun mahallenin altında bulunurken Vietnam'daki tünellerse genellikle kırsal ve ormanlık alanlardaydı. Vietnam'daki Cu Chi tünelleri gibi sofistike tünel ağları Vietnam Savaşı sırasında Vietcong ve Kuzey Vietnam güçleri tarafından işgalci A B D birliklerine ve Güney Vietnam güçlerine direnmek için kullanılmıştı. Vietcong gerillaları tünelleri vurkaç saldırıları için kullanıyorlar ve tünellere bobi tuzakları ve mayınlar yerleştiriyorlardı. Vietnam Savaşı sırasında A B D ordusundaki bazı personeller tünelleri keşfetmek, tünellerin içindeki bu tuzaklarını imha etmek ve düşmana karşı gözcülük yapmak için gönüllü eğitime girmişlerdi. Tünel fareleri denilen ve genellikle ufak tefek kişilerden oluşan bu askerler genellikle yalnızca tabanca ve el feneri taşımaktaydılar. Tünel fareleri Vietcong'un saldırılarının yanı sıra el bombaları, mayınlar, bobi tuzakları, zehirli gazlar, zehirli yılanlar ve akreplerle de baş etmek zorundaydılar. Gazze'deki Meskun Mahal Savaşı'nı değerlendirdiğimizde Hamas militanlarının tünel ağı ve sahayı çok iyi bilme avantajları olmasına rağmen İsrail ordusunun Gazze şeridine uyguladığı tam abluka nedeniyle militanların gıda, su ve mühimmat stoklarının tükenmesi Hamas'a sorun yaratabilir. Öte yandan İsrail, Gazze şeridini tamamen kontrol etmeyi ya da ilhak etmeyi planlasa da harekatın süresi uzadıkça gerek uluslararası toplumdan gerekse de İsrail toplumundan savaş karşıtı tepkiler artacaktır. Kısacası yeraltı muharebesi giderek daha fazla meskun mahal savaşı ile entegre olmaktadır. Buna karşın modern orduların çoğunun hala yeraltı muharebesi konusunda detaylı yönergelere ve doktrine sahip olmadıklarını görüyoruz. Bugün yeraltı tünel sistemlerinin kullanımı devlet dışı aktörlere düzenli ordular karşısında asimetrik güç sağlamakta. Barak ve Holvad'ın belirttiği üzere yeraltı muharebesi küçük ölçekli ve düşük yoğunluklu gözükse de yer altındaki operasyonların büyük kara operasyonlarını ve büyük askeri güçleri yavaşlatma potansiyeli var. Bundan dolayı yeraltı muharebesi modern ordular için gelecek yıllarda giderek daha önemli hale gelecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.